Kameralar de
Buradakileri vurdunuz mu? Vurmuşlar.
sakın vurma. Kamera olabilir.
Yok lan orada kamera.
Yok mu?
Bu arada vursaydık iyiydi.
Öbür taraf.
Orada sol koridorda var kamera. Sola döneceksin ya.
Kanka kamerayı ben alıyorum. Tamam.
Tamam mı?
Bekle şuradaki. Siz şeyleri alın.
Kapıyı açın siz.
Bekle açıyorum. Bir dakika açıyorum.
Açtın mı kapıyı?
Açıyorum kanka ben. Adamlar çıktı anda direkt kafalara patlatın. Önde kim varsa.
Tamam şunu ben
Ben silahı elime alıyorum. Ne olur ne olmaz.
Ha, ben elektrikli var şu an bende. Sıkma, sıkma, sıkma.
buradaki cam var ya.
Durdu.
Sakin, sakin. Ya abi.
Neyse gel ya abi.
Abi bizi burada görüyorlar. Nasıl görüyorsa.
Oğlum direkt çıktığı gibi vurmanız lazım işte onlara. Solu tutun, solu tutun. Samet'ten sağa gidiyor. Soluma bak, soluma, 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 soluma. Şeylere gidin. Emre.
Arka
Mustafa ile
Gel gel. Tamam. Adam var. Hazır mısın?
1, 2, 3.
Açıldı. Tamam açıldı.
gel İlker gel.
Geliyorum kanka.
Ateş ediyor lan arkadan biri.
Samet alır onu.
İlker biraz değişik anlatıyor da. Bak, toplayacağınız para kalmadığında oda gibi yerlerde böyle gizli kasalar var ya.
Hı hı.
Kırmızı ışığı yananları açabiliyorsunuz. Onları açın.
Bunda açmış var mı?
Bu adam tabancanın şarjörünü hiç değişmiyor lan. Kaç mermi atıyor bu?
Değişir ya. 36 mermi atıyormuş. Sağ üstte yazıyor bak.
Yuh anasını, bu ne lan?
Uzatılmış şarjörü var zaten. Baksana altına. Red dot'u var.
Bitti kanka.
Susturucu var. Işık var.
Bitti.
E'ye basınca yakıyor ışığı.
Hadi.
Hemen 3 2 1 bitir işi.
Düşüyor
Sola bak.
Bunlar bana o keskin
herhalde her seferinde.
Sağa sola bak.
getirebilir misin?
Masaların üstüne.
Şimdilik o keskin getirebilir misin abi?
Yok kanka vardı kaldırmışlar galiba.
Lira. Abi buzdolabının kapısında.
Eğer buka girmediyse gene.
Hadi. Hayır.
G harfi açık.
Tamam.
Geliyorum kanka. Bunları almıyorum. G'ye geliyorum direkt.
H de açık. G, H açık.
Geliyorum. Geliyorum.
Burası tamam.
G, H.
Tamam buraya ben giriyorum.
Diğer tarafta var mı para? Var orada. Orayı da ben alayım.
Var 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 var.
Samet abi başka nereye açtı?
Orası değil lan bu taraf lan bu. Ha tamam tamam Emre alıyormuş onu tamam tamam.
Emre
Görmedim ben seni.
Niye bağırıyorsun abi?
alıyor mu?
Bağırma lan milletin içinde!
Ya.
Yok Emre'yi görmedim ben orada ya.
Sakin ol abi. Şey bekliyorum. Ve abi açtım.
Emre şu duvardaki şeyleri alalım mı kanka? Açılana kadar.
Açılana kadar alalım. Boş durmayalım işte.
Lan hadi.
Açılacak kapı var mı?
Abi bir şey vardı.
Benim burada.
Aynen.
Açılan var mı başka? Şu F ile G'yi açtın mı? E ile F'yi.
E ile F'yi açtım şimdi.
Tamam giriyorum ben oraya.
Kim ben C de açılacak herhalde.
Tamam kanka bunu alıyorum. Emre benim burada var kanka. Gelebiliyorsan gel.
C'yi de toplayıp çıkacağım.
Tamam.
Anca yetişir.
Buraya gelebilecek var mı? Para var burada.
İlker abi aldı orayı, tamam.
Oğlum burada bir tane daha var lan.
Hadi lan hadi lan.
Kasaları açtım ben buradaki.
Lan benim burada bir tane daha para vardı.
Tamam.
Şşş. Ben bir daha sıfırlarım buraya. Kaldı benim burada daha para.
Gaz, gaz geliyor. Ben çıkıyorum.
Ben duruyorum. Oğlum benim buraya niye kimse gelmiyor ya? Burada bir tovar daha para vardı.
Ben de çıkıyorum. Oha canım hızlı gidiyor. Hadi yetiş yetiş yetiştim.
Çık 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 çık. Cam basarak kaçacağım.
Oh. İç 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 iç. Sigara iç. Aferin aferin. İç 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 iç. İç iç iç. İç bir tane de bundan. Bundan da iç. İç oğlum iç.
İlker cam basarak kaç.
İbo şimdi paket gibi düşecek yine yere.
Tamam.
Abi baksana.
2 milyon oldu. Bayağı iyi para.
Kim?
Öldüm ben öldüm öldüm.
Aynen.
Lan oğlum M'den inventory'e
Oğlum.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
çık sen.
Abi ben geldim. Nasıl gelmedim?
Neyse yürü.
Beceriksiz seni.
Geldim ben.
Geldin de geldin çıktın amına.
Geldim de şeye. Hayır. Ben oradaki şeyi açtım.
Açın kapıyı.
1, 2, 3.
Enter.
Ben şey yaptım abi. Oradaki kutulardan birini açtım. Oradan işte çıkmadım.
Ben para topluyordum. Benim odaya girdin çıktın.
Bak şimdi mümkün oldukça vurulmayın. Para bayağı iyi.
Aynen.
Karıştı. Sol tarafa bakıyorum, sağa bakın. Gel. Tamam. Kanka soldan çıkacağız bak.
Tamam.
Açılsana kapı be. Gel.
Lan.
Gel gel.
Arkadan lan.
Gel gel, beni gör, beni gör, beni gör.
Tamam arkandayım.
Benim arkama, biri arkama baksın, biri arkama baksın, arkama arkama. Mustafa arkana bak lan, arkana. Gel. Şimdi gel gel gel.
Gel gel gel.
Arkada kim kaldı? Tamam. <coughs>
Gene aynı yerden kaçıyoruz değil mi?
Kanka sağ. Sağ çaprazdan kaç.
Biliyorum biliyorum. Dünkü gibi işte.
Sağ çaprazdan kaç. Solda adamlar var genelde.
Da korkmayın ölümden. Gururlu olun biraz, gururlu. Son bir arzunuz var mı? Var! Salın bizi!
Direkt sağ çaprazdan kaç. Ben soldan taraya taraya geleceğim. Tamam. Sağ sağ Mustafa. Ha, Mustafa'nın canı yüksektir gerçi de. Sağ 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 sağa yapış sağa.
Bir tane daha polis var, dikkat et abi.
Tamam tamam. Biz Samet'ten bakıyoruz onlara. Koş.
Sağdan adam gelecek Mustafa.
Emre atla kanka.
Bismillah.
Benim adam çok fena düşüyor buradan.
Ha bak.
Arabayı vur, arabayı vur.
Arabayı vur, araba adamı vur, adamı çabuk.
Ah vurdum.
Dörtlüdür inşallah o araba.
Dörtlü dörtlü abi dörtlü. Gel.
Ben gidiyorum tünele direkt.
Gel gel, araba var, gel gel arabaya.
Arabaya mı?
Koş koş.
Lan oğlum canım çok az, ölmeyeceğim.
Abi. <laughs> Arabaya koşun.
Ölmeyeyim.
Bas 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 bas.
Aman bir sakatlık çıkmasın da.
Samet abi.
Bak şimdi çıkışta düz gitmeyeceğiz. Bir yer var, sola döneceğiz oradan. Oradan daha çabuk yukarı çıkıyor.
Tamam.
Bir yerden yankı yapıyor benim sesim.
Tünel değil ondandır.
Ah, of espri.
Ha?
Allah'ım. Allah'ım.
Böyle ölmem abiler. Füze atın.
İstersen bekle bir kurtulsun polisten.
Aynen. Bekle.
Aynen.
Yakın zaten burada.
Gitti.
Yürü.
Devam. Aha kırmızıya bin. Baby driver olacağım.
Dur. Dur dur dur.
Abi buna binek bence, bak bu güzel.
Samet bin arabaya.
Hop baby driver oldum bak seyret. Ben de durdu.
Bak ben konuştum, sustu.
Tamam. Ona geldik.
Buradaki
Ne bileyim oğlum ya. Yapma.
herhalde Emre abi. Emre abi bak.
<laughs>
Araba benim görünmüyor ki.
Bak. Diye bana doğru bak. <laughs> Samet abi bu seni olsun. Aha geldiler.
Çıkıyor.
Abi bismillah. Bu hayvan burada aç.
Bakalım kaç para var.
Abi bismillah. 5.